Sütçü Emmi'ye hitaben. Gel bizim köyde bir gece kal da seninle öyle konuşak Sütçü Emmi. Sabahın ta 5'inde inekleri sağ da seninle öyle konuşak Sütçü Emmi. Gözünü yum, düşle süt para edecek diye. Dilini tut, bekle süt parası yatacak diye. Bu sıkıntıyı görme ve söyleme kimseye. Bir de seninle bunları konuşak Sütçü Emmi. 5 araba zibili zibille dökünce, yoruldum demek yok ter alından akınca. Çalışmaya devam, yatsıya biter anca. Bunları bil de seninle öyle konuşak Sütçü Emmi. Sıra yem karmada yok bir rahat. Saman kat, sılaş kat, yonca kat, yem kat. Her öğün ayrı kar, olmasın bayat. Hesap et masrafları da öyle konuşak Sütçü Emmi. Sen de diyorsun şimdi bu iş oh ne rahat. Geceyi gündüze, gündüzü geceye kat. Yemi pahalı al, sütü ucuza sat. Sat da seninle öyle konuşak Sütçü Emmi. Her mevsim ayrı zor. Her yer çamur kışın. Ha bu arada tatili yok yazın bu işin. Düğünü, cenazeyi, bayramı unutun peşin. Gel sen bu işi bir daha düşün Sütçü Emmi. Bir günlük süt, bir günlük yem etmiyor. 2 katı oldu tohumlamaya para yetmiyor. Veteriner dedi arabam su yakmıyor. Bunları da duy da öyle konuşak Sütçü Emmi. Hijyen önemli. Ön daldırma, son daldırma var mı? Destek almak için hayvan sigortan tam mı? Sıfır kar ile sen bu işi yapan mı? Hele bir söyle de öyle konuşak Sütçü Emmi. Yaş 28, anam gayrı evlen diyor. Danası, buzağısı, ineği ayrı bakım istiyor. Varsa göster ne olur, ne olur bir çıkar yol. Göster de öyle konuşak Sütçü Emmi. Daha neler neler var, yazmayla bitmiyor. Ne yazarsam yazayım süt para etmiyor. Ben gideyim ahıra, inekler beni bekliyor. Başka sefere, başka sefere gene konuşak Sütçü Emmi. Gene konuşak Sütçü Emmi.